Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren. Les exercices pour mieux apprendre le français. Pour bir edat burada, mieux daha iyi bir şekilde demek. Fransızcayı daha iyi bir şekilde öğrenmek için alıştırmalar serimizin yedinci videosuna geldik. Bu videoda transformer des phrases affirmatives en phrases négatives, yani olumlu cümleleri olumsuz yap ve tercüme et çalışması yapıyoruz. Sizlerden gelen istekler üzerine böyle bir seri hazırladım. Daha önce farklı videolarda yorumlar gelmişti. Hocam farklı konuları çalışıyoruz ama daha çok alıştırma yapsak o şekilde aklımızda daha iyi kalır diye. Bu serimizde farklı konularda alıştırmalar, çalışmaları yapıyoruz. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk alıştırması, ilk cümlesi şöyle. Mon oncle Luc a trois enfants. Luc amcamın üç tane çocuğu var. Bu olumlu, basit, deklaratif bir cümle. Bu arada Fransızca'da cümle çeşitleri, cümle yapıları ile ilgili bir video yaptık daha önce, çalıştık. Bir giriş videosuydu. O videoyu izlemeyen varsa izleyip çalışabilir ve kartını da zaten eklerim. Şöyle yazalım Fransızca'da cümle çeşitleri nelerdir diye. Bu arada şuraya da bir ek bilgi yazalım. Bu bizim ek bilgi işaretimiz. Şimdi la phrase cümle demek monsieur dame. Affirmatif diye kullandım ben videoda. Olumlu cümle demek. Bunu farklı yerlerde la phrase pozitif diye de görebilirsiniz. Şöyle bir yazalım. Olumlu cümle diye Türkçesinde yazalım. Olumlu cümle. Biraz önce deklaratif basit bir cümle demiştim. Onu da yazalım. La phrase déclarative, déclarative. Bu da açıklama yapan, bilgi veren cümle demek. Şöyle yazalım. Açıklama cümlesi diye. Son olarak la phrase, phrase, şurada bir tane ö var. Negatif. Bu da olumsuz cümle demek. Şöyle bir ek bilgi olsun. Şimdi cümlemize geri dönelim. Cümlede Luc amcamın üç tane çocuğu var diyoruz. Bunu olumsuz yaptığımız zaman ne dememiz gerekir? Luc amcamın üç tane çocuğu yok diyemeyiz. Mantıklı olmaz. Zira olmayan bir şeyi bu şekilde söylemek doğru değil. Luc amcamın çocuğu yok dememiz gerekir. Buna göre cümleyi olumsuz yapalım. Cümlenin öznesi mon oncle.
Luc, benim Luc amcam. Mon mülkiyet sıfatı. İsme göre mülkiyet sıfatlarını akorlayıp değiştiriyoruz. Luc bir özel isim. Şuradan bölelim. Zira burada çekilmiş fiil olduğuna göre öncesi cümlenin öznesi. Mon oncle Luc. Ne'yi getireceğiz Monsieur'dan ve avoir'ın çekimi var. Şunu atıp üstten virgülle birleştirmemiz lazım. Luc amcam n'a pas. Şimdi çocuğu getirelim. N'a pas d'enfant deyip birleştirebiliriz. Luc amcamın çocuğu yok oldu. Hemen bir okuyalım. Mon oncle Luc a trois enfants. Trois enfants okurken birleştirip liaison yaptık. Yani ulama. Luc amcamın üç çocuğu var. Mon oncle Luc n'a pas d'enfant. Luc amcamın çocuğu yok. Geldik videomuzun ikinci alıştırma cümlesine. Il fait toujours beau dans cette ville. Bu şehirde hava her zaman güzeldir. Il fait hava durumunu söylerken kullandığımız bir ifade. Buradaki il nötr. Yani bir şahsa gönderme yapmıyor. Şöyle düşünün. O karşılığını veren il, el şahıs zamiri var. Buradaki il değil. Il ya da kullandığımız ya da il ya var demek bu arada. Saatleri söylerken kullandığımız mesela il est trois heures, saat üç. Kullandığımız il bu. Şöyle düşünün. Le présentatif diye bir video yaptık biz. Fransızca sunum sözcükleri diye karşılık bulup yazdım ben. S ve söz sonu çalıştık. Bunun için de présentatif diyebiliriz. Bir yıldız atalım. Bu bizim ek bilgi işaretimiz. Cümleyi olumsuz yaparken fiilin iki tarafına negasyonu getirip koymamız lazım. Hemen yazalım şuradan. İl'i koyduk. Ne'yi getirdik. Il ne fait dedik. Sonrasında duralım. Cümleyi olumsuz yapacağız ama bakın burada bir sıklık zarfı var. Toujours. Olumlu cümlede toujours varsa, yani Türkçe'ye her zaman, daima, hep karşılığını veren sıklık zarfı varsa, olumsuz yaparken bizim neyi kullanmamız lazım? Ne? Jamais olumsuzluğunu kullanmamız lazım. Türkçe'ye asla, hiç karşılığını veriyor. Hadi onu kullanalım. Il ne fait jamais. Beau'yu getirip şuraya yazalım. Beau. Dans cette ville diye cümleyi bitirelim. Dans cette ville. Cümlenin Türkçesi nasıl oldu? Bu şehirde Bu şehirde hava her zaman yerine hiç güzel değildir diyebiliriz ya da hiç güzel olmaz diyebiliriz monsieur dame. Hadi bir okuyalım. Il fait toujours beau dans cette ville. Bu şehirde hava her zaman güzeldir. Il ne fait jamais beau dans cette ville. Bu şehirde hava hiç güzel değildir ya da hiçbir zaman güzel değildir diyebiliriz. Geldik videomuzun üçüncü alıştırma cümlesine. Je fais confiance à tout le monde sur ce sujet. Bu konuda herkese güveniyorum. Ben bu konuda herkese güvenirim monsieur dame. Hemen şunu aklımızda tutmamız lazım. Olumlu cümlede tout le monde var. Yani herkes. Olumsuz cümlede ne olacak? Hiç kimse olması lazım değil mi? Şöyle düşünün. Ne personne'u kullanmamız gerekiyor. Şöyle yazalım. Ne personne diye. Yani cümleyi ne personne kullanarak olumsuz yapacağız. Je şahıs zamirini hemen getirip koyduk. Ne'yi getirdik. Je ne fais confiance'ı getirip yazacağız. Je ne fais confiance à personne. Sonra cümlenin kalan kısmı sur ce sujet diyeceğiz. Cümleyi Türkçe'ye nasıl tercüme ederiz? Bu konuda herkese değil hiç kimseye güvenmiyorum diyeceğiz. Güvenmiyorum. Hemen bir okuyalım. Je fais confiance à tout le monde sur ce sujet. Bu konuda herkese güveniyorum. Je ne fais confiance à personne sur ce sujet. Bu konuda hiç kimseye güvenmiyorum. Ne'yi getirdikten sonra monsieur dame, tout le monde yerine koymamız gereken personne'u tam buraya koyduk. Yani A'dan sonra koyduk ve cümleyi tamamladık. Şuraya da bir ekleme yapalım. Burada geçen ifadeyi yazalım. Faire confiance à quelqu'un, birine güvenmek demek. Birine güvenmek. Yıldızı da atalım. Bu bizim ek bilgi işaretimiz. Geldik dördüncü cümleye. Je fais confiance à tous mes amis sur ce sujet. Bu konuda tüm arkadaşlarıma güveniyorum. Bakın ifade birazcık değişti. Üstte ne diyordu? Ben herkese güveniyorum diyordu. Şimdi tüm arkadaşlarıma güveniyorum oldu. Yani à tous mes amis. Şimdi tüm arkadaşlarıma kısmını olumsuz yaparken ne söylememiz lazım? Arkadaşlarımdan hiçbirine dememiz lazım. Şuraya yazalım.
Arkadaşlarımdan hiçbirine dememiz lazım. Aslında gördüğünüz gibi mantığı çok kolay. Den hiçbiri ifadesinin Fransızca karşılığını ne, aucun ya da aucune, yani eril dişil olmasına göre değiştirebildiğimiz bir ifade. Şimdi je'yi getirip koyduk. Ne'yi aynı yere, je ne fais confiance, yine A'ya kadar gidelim. A, arkadaşlarımdan hiçbirine diyeceğiz. A, aucun de mes amis, mes amis. Devam edelim. Sur ce sujet. Cümlenin Türkçesi ne oldu? Şu alta yazalım. Şuraya sığdıralım. Bu konuda arkadaşlarım, arkadaşlarımdan hiçbirine güvenmiyorum oldu. Güvenmiyorum. Hadi bir okuyalım nasıl oldu. Je fais confiance à tous mes amis sur ce sujet. Bu konuda tüm arkadaşlarıma güveniyorum. Je ne fais confiance à aucun de mes amis sur ce sujet. Bu konuda arkadaşlarımdan hiçbirine güvenmiyorum. Geldik beşinci alıştırma cümlemize. Céline a toujours voulu travailler dans ce bureau. Selin hep bu büroda çalışmayı istedi. A. Voulu. Cümlenin zamanı passé composé. Hemen şuraya bir yazalım. Le passé composé. Yani dili geçmiş zaman. Yanına da yazalım. Dili geçmiş zaman. Fransızca zamanları, kipleri hep çalıştık farklı videolarda. İsteyenler izleyip çalışabilirler. Bakın burada ne var? Toujours var yine. Sıklık zarfı var. Daima, her zaman, hep varsa olumsuz yaparken ne kullanmamız lazım? Asla. Hiç karşılığı olan ne jamais'i kullanmamız lazım. Şurada dursun. Travailler fiili pek tabii mastar halinde. Dans edatı Türkçe'ye de, da, içinde karşılığını veriyor. Ce işaret sıfatı bu demek. Nitelendirdiği, gönderme yaptığı isme göre akorlayıp değiştiriyoruz. Cümlenin başında öznesi var. Selin bir özel isim. Şimdi şuradan yazalım. Selin, ne'yi getireceğiz. A ile birleştirelim. Na, toujours yerine jamais'i koyalım. N'a jamais voulu. Travailler. Travailler fiilini de çok detaylı bir şekilde çalıştık. Travailler dans ce bureau diyelim. Cümlenin Türkçesi ne oldu? Selin Bu büroda, büroda çalışmayı hiç istemedi diyelim. Hiç istemedi. Hemen okuyalım cümleyi. Céline a toujours voulu travailler dans ce bureau. Céline hep bu büroda çalışmayı istedi. Céline n'a jamais voulu travailler dans ce bureau. Céline bu büroda çalışmayı hiç istemedi. Geldik altıncı cümlemize. Marc fume encore. Mark hala sigara içiyor. Burada fumer fiili var monsieur dame. Şöyle yazalım. Bir tütün mamülü içmek karşılığını veriyor. Bir şeyin tütmesi anlamında da kullanılabilir. Tütmek yazalım. Bizim için anahtar olan burada. Encore hala demek. Olumsuz yaparken ne diyeceğiz? Artık değil diyeceğiz. Karşılığı Fransızca'da ne plus negasyonu. Ne plus negasyonunun mantığını anlamak için çok iyi bir cümle bu. Bakın şimdi Mark özel isim, cümlenin öznesi getirip yazdık. Ne fume plus diyeceğiz. Cümlenin Türkçesi Mark artık sigara içmiyor oldu. Sigara içmiyor. Eskiden olan devam eden bir alışkanlık, davranışın artık olmadığını göstermek istiyorsak ne plus negasyonunu kullanmamız gerekiyor. Farklı cümlelerde farklı olumsuzluk yapılarını, ifadelerini kullanmaya çalışıyorum. Hepsini tek tek farklı videolarda ele aldık. Zaten kartlarını da ekliyorum. İsteyenler o videoları da izleyip çalışabilirler. Hadi bunu da okuyalım. Marc fume encore. Mark hala sigara içiyor. Marc ne fume plus. Mark artık sigara içmiyor. Yedinci alıştırma cümlemiz. Les élèves font encore du bruit dans la classe. Öğrenciler hala sınıfta gürültü yapıyorlar. Les élèves cümlenin öznesi, gördüğünüz gibi çoğul. Faire fiili il şahıs zamirine göre il pluriel, şahıs zamirine göre présent'da çekilmiş. Bakın burada encore var. Biraz önce geçmişti. Türkçe karşılığı ne? Hala. Olumsuz yapmak istiyorsam artık değil demem gerekiyor. Yani ne plus olumsuzluğunu kullanmam gerekiyor. Du bruit gürültü, dans edatı d da içindeyi veriyor. La classe sınıf. Şimdi les élèves'i hemen bir yazalım. Les élèves. Şurada bir accent grave. Ne'yi getirdik ve fiilin çekilmiş halini yazdık. Les élèves ne font plus. Artık yapmıyorlar. Ne yapmıyorlar? De bruit diyeceğiz. Yani du'yu de'ye dönüştüreceğiz monsieur dame. Devam edelim. Dans la classe. Cümlenin Türkçesi öğrenciler artık sınıfta gürültü yapmıyorlar oldu. Gürültü yapmıyorlar. Hemen bu cümleyi de okuyalım. Les élèves font encore du bruit dans la classe. Öğrenciler hala sınıfta gürültü yapıyorlar. Les élèves ne font plus de bruit dans la classe. Öğrenciler artık sınıfta gürültü yapmıyorlar. Geldik sekizinci örnek cümlemize. Rıdvan est parfois en retard au travail. Rıdvan bazen işe geç kalıyor. Cümlenin öznesi bir özel isim Rıdvan. Être fiili var. Zira être en retard geç kalmak demek. Bu Fransızca'da kullandığımız ifadelerden bir tanesi. Parfois bir sıklık zarfı. Türkçe'ye bazen karşılığını veriyor. A ve L kontraktisi var. Travail iş demek. Şimdi parfois olduğuna göre cümleyi olumsuz yaparken ne diyeceğiz? Asla, hiç diyeceğiz. Yani ne, jamais negasyonunu kullanacağız. Hemen cümlenin öznesini getirip yazalım. Rıdvan. Ne'yi getirip être'in présent çekimiyle birleştirmemiz lazım. Şunu atalım. Ne, jamais, en retard. Cümlenin kalan kısmı au travail. Cümlenin Türkçesini de yazalım hemen. Rıdvan işe asla geç kalmaz diyelim. Pek tabii şöyle desek de olurdu. Rıdvan asla işe geç kalmaz desek de olurdu. Rıdvan est parfois en retard au travail. Rıdvan bazen işe geç kalıyor. Rıdvan n'est jamais en retard au travail. Rıdvan işe asla geç kalmaz ya da asla geç kalmıyor. Geldik videomuzun dokuzuncu alıştırma cümlesine. Tout le monde a fait ses devoirs. Herkes ödevlerini yaptı. Tout le monde bazen öğrencilerin karıştırdığı bir ifade monsieur. Bunu bütün dünya diye tercüme ediyorlar. Zira tout, tüm, bütünü, le monde dünyayı veriyor. Ama bunu bütün dünya değil, herkes diye aklımızda tutalım. Ve gördüğünüz gibi il şahıs zamiri gibi düşünerek çekmemiz, kullanmamız gerekiyor. Yani herkes derken onlar değil, o diye düşüneceğiz. Aynı İngilizce'de olduğu gibi everybody knows diyoruz mesela. Öyle düşünün. Şimdi herkes ödevlerini yaptı. Olumsuz yaparsak bu cümleyi ne diyeceğiz? Hiç kimse dememiz lazım. Hiç kimse. Fransızca karşılığı neydi? Ne Personne zaten daha önce geçmişti. Ne personne olumsuzluk yapısını çalıştığımız videoda zaten göstermiştim. Personne ve ne yer değiştirerek kullanılabilir. Cümlenin olumsuz halinin Türkçesini yazalım önce. Herkes ödevlerini yaptı. Hiç kimse, hiç kimse ödevlerini yapmadı olacak. Ödevlerini yapmadı. Şimdi Fransızcasını yazalım, zaten çok kolay. Önce personne'u yazalım. Personne n'a fait diyeceğiz. N'a fait. Yine aynı şekilde ne ve yanında avoir'ın çekilmiş hali var. Şu şekilde birleştirdiğimizi düşünün. Personne n'a fait ses devoirs. Nokta koyduğumuz zaman cümlenin olumsuz halini de tamamlamış olduk. Hemen okuyalım. Tout le monde a fait ses devoirs. Herkes ödevlerini yaptı. Personne n'a fait ses devoirs. Hiç kimse ödevlerini yapmadı. Geldik videonun onuncu ve son alıştırma cümlesine. Tous les candidats sont arrivés. Adayların hepsi geldi. Tüm adaylar geldiler. Sont arrivés. Şurada liaison var. La liaison ulama demek. Okurken iki tane sesi birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane S getirip akor yaptık. Zira les candidats çoğul. Cümlede hepsi geçiyor. Olumsuz yaparken ne kullanmamız lazım? Hiçbiri. Fransızca karşılığı ne? Ne, aucun ya da aucune kullanmamız gerekiyor. Adaylardan hiçbiri gelmedi diyeceğiz Monsieur Dame. Şuradan yazalım. Hemen aucun'u koyduk. Aucun des candidats. Adaylardan hiçbiri oldu. N'est arrivé diyelim. Şuraya bir accent aigu. Cümlenin Türkçesi adaylardan hiçbiri gelmedi oldu. Noktayı koyalım. Bu arada şurada kullandığımız fiil, arriver fiili, varmak demek, varmak. Ama bu cümlede gelmek anlamında kullandık. Zira bu şekilde kullanılıyor. Adaylardan hiçbiri varmadı desek güzel olmaz. Adaylardan hiçbiri gelmedi demek daha güzel. Hemen okuyalım. Tous les candidats sont arrivés. Adayların hepsi geldi. Tüm adaylar geldi. Aucun des candidats n'est arrivé. Adaylardan hiçbiri gelmedi.
Ve la fin de la vidéo. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren. Les exercices pour mieux apprendre le français serimizin yedinci videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Son olarak bildirimlerinizi açarsanız, zil işaretine tıklarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.